Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben İbrahim. Bugün sizlerle maç oynuyoruz ama siz görmüyorsunuz ekranı. Çağnur istemiş. Bunu kim izler ki Çağnur? Yani en azından ekranı göstersek daha iyi olmaz mı? Sana diyorum sana. Olmaz mı? Nasıl olmaz Çağnur? Ekranı görsünler. Hadi. Hayır. Yes.
Sen kafanı şu tarafa uzatsana.
Of.
Ben seni Tek
Dizim ağrıyor. Ucuna. Ya şu ucuna otursana, buraya oturma.
Ucuna mı?
Ay! Oturma. Ya Çağnur ya.
Ya ne
Bak şunu çek, şunu çek. Göremiyorum. Senin dikkatini dağıtmak için
Böyle çok güzel. Böyle çok daha güzel.
Benim de çişim varmış. Alex at. Alex o değil oğlum. Alex. Alex. Alex uzaktan golleri tekrar döner mi? Alex çok fazla attın Alex. Ya sana şey. Ay dede çok kötü koktu. Al, al. Baltaları elinde. Ucuna oturacaksın.
Ya ne oldu yani?
Keşke canlı yayın yapabilsek çok güzel olurdu. Canlı! Arkadaşlar bunu canlı yayın var olarak sayın yani. Ne yapalım? İbrahim. İbrahim'in takımındaki bir kişi. Oha ya! Alex! Ha, pardon.
Ben basmalı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Elimde bakın bir konsol var. Maç oynuyorum. Ama size göstermiyoruz. Böyle bir özelliğimiz var. Şu an işte.
Ya o elektrikli elektrikli işi sokuyor. Üstünden basıyor. Parmağını basıyor. Çürük çalışıyor.
Gol mü? Lan nasıl? Nasıl gol değil?
Çıkacağım, çıkacağım.
Allah Allah. Peki nasıl gol değil lan? Peki bu nasıl gol değil? Bu gol olması.
Bakayım.
Ağır çekimde izleyelim. Başla. Ha, dışarıdan çek gitmeyin. Maça devam o zaman. Dedim. Ya. <laughs> Aa, bilekliğim koptu. Tebrik ederim, bilekliğim koptu. Görüyor musun?
Çok güzel.
Oh be, sonunda gitti arkadaşlar. Hop şimdi şöyle. Lan lan lan. Arkadaşlar size niye ekranını göstermediğimizi bilmiyoruz ama. Bir şey göstersek. Lan gösteremiyoruz ekranı. Böyle öyle de bir şey var.
Ama ben size anlatmaya çalışacağım. Dışarı gitti top. Biz atmadık. Rakip attı. Ben Liverpool, diğer takım MTL kısaltması. Şimdi ben virgüle verdim. Hadi Robertson. Ulan saçımda bir şey mi var? Ah, Gakpo. Verdi şimdi şeye bir şey işte. Sebozos ne bir şey işte. Dur takım yönetimden bakayım.
Ben geldim.
Hadi. Allah. Sezobazilla işte bir şey işte. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed. Allah Allah çağır ya yapma.
Ya.
Muhammed Salah. Gol!
Dur bir dur dur.
Arkadaşlar Muhammed Salah gol attı.
Abi bir dur. Bir dur dur.
Neyi?
Abi yerimizde alalım. Sana zor olmasın, bana da zor olmasın.
Bence bak ekranı göstersek çok daha güzel olur.
Ay.
Şu an ekranı gösterelim. Olmaz mı? Şu an ekranı göstersek olmaz mı? Niye? Sen tutmasan, sen tutmadan.
Ay çok düştüm benim.
Tutmadan olur mu sene? Sen tutmasan olur mu?
<laughs>
Sen tutmadan olur mu? Çağnur sen tutmadan olur mu?
Olmaz.
Nasıl olmaz? Sen ol.
Ya dur sana güzel bir saç yapacağım. Kuaföre geldim.
Bir şartla.
Nerede?
Ekranı göstermeme izin vereceksin.
Tamam.
Tamam dedi.
Ama sen de tüm gün benim kuaförüm olacaksın.
Tamam. Ama sadece bugün.
Evet. Ama tüm gün. Yani bir günlük.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bakayım. Bunu canlı yayın olarak sayayım.
Perfect, you perfect, you perfect, you me.
Evet arkadaşlar. Hemen gel.
Oğlum şunu kapat da dinlersin bir. Az sonra geri çalıştıracağız.
Tamam.
Hem kolun şarjda.
Ha, akşam oldu. Hiç kapatmadın ya.
Sen benim şortum nerede?
Ben onu kapat diyorum.
Bilmiyorum.
Eğer manyak, manyak.
Bilmiyorum.
Ya kapatacağım.
Herkesi geçmiyorum.
Çağnur. Benim şortum nerede?
Ben bilmiyorum.
Nasıl bu?
Ben şimdi çıkartıyorum. 9 9 ya da 9.
Helal olsun lan sana. Ay. Bu ne lan?
O değil.
O değil. Şöyle. Sanırım burada. Ya perfect. Saat kaç lan? Saate bakabiliyor muyum?
Evet, videoyu da kapat.
Bakamıyorum. Videoyu niye kapatıyoruz?
Bu inşallah hayırlı olur.
Ya bir kapat.
Boşuna çalıştırıp duruyorsun oğlum be.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadar.
Kapıyı
Bye.